Merhaba. Doktor Alişan Baltacı'nın pazarlama planı hazırlama üzerine ders notları elimizde. Bugün bu notları sizinle birlikte e, biraz deşeceğiz. Amacımız ne? Pazarlama planının o en temel iki taşı var ya, müşteri tanımı ve strateji belirleme. İşte oradaki en kritik noktaları sizin için damıtmak. Hani o karmaşık görünen süreci biraz daha şey, anlaşılır kılmak. Peki, o zaman hadi konuya girelim. Pazarlama planı deyince akla ilk gelen soruyla başlayalım mı? Belki de en temeli. Müşterileriniz kim? Yani kime satıyoruz?
Kesinlikle. Zaten notlarda da Doktor Baltacı'nın en çok vurguladığı yer burası. Kime hizmet vereceğinizi e, netleştirmek çok kritik. En sık yapılan hatalardan biri de hedef kitleyi böyle çok geniş tutmak. İşte herkes demek gibi. Ama unutmayın, her grubun farklı ihtiyacı var, değil mi? Ve sizin de kaynaklarınız sınırsız değil.
Evet, evet. Herkes benim müşterim demek aslında hiçbir şey dememek gibi bir şey oluyor. Notlarda mesela potansiyel gruplar olarak yüksek teknoloji firmaları diyor, gençler diyor, küçük işletmeler. E, bunlar bile aslında bir odaklanma.
Tam olarak öyle. Ve hatta bu grupları bile kendi içinde daha da ayırmak gerekiyor. Büyüklüklerine göre, coğrafi konumlarına, demografik özelliklerine göre. Mesela şey örneği ilginçti notlarda. Bir bölgedeki öğrenci nüfusu artıyor diyelim ya da yaşlı nüfus. İşte bu değişim, Doktor Baltacı'nın da dediği gibi onlara yönelik yepyeni iş fırsatları doğurabilir. Demografik değişimleri takip etmek, yani pazarın nereye gittiğini görmek açısından müthiş bir ipucu aslında.
Peki siz, yani dinleyicilerimiz, mevcut müşterilerinizi ve belki de ulaşmak istediğiniz o yeni grupları bu kadar detaylı düşündünüz mü? Hani kim olduklarını, ne istediklerini? Çünkü bu ayrım birazdan konuşacağımız stratejiyi belirlerken gerçekten kilit olacak. O zaman gelelim stratejiye. Notlarda dört temel strateji var. Risk ve büyüme potansiyelleriyle birlikte sıralanmış. Birincisi, mevcut ürünleri zaten size müşteri olanlara sunmak. Bu en bilindik, en güvenli yol. Yani düşük risk.
Evet.
İkincisi, aynı ürünleri bu sefer yeni müşterilere sunmak. Yani yeni pazarlara açılmak gibi. Burada risk biraz artıyor, büyüme potansiyeli de orta seviyede.
Üçüncüsü var bir de, bu sefer mevcut müşterilerinize yeni ürünler sunuyorsunuz. Dördüncüsü de hem ürün yeni hem müşteri yeni. İşte bu en zorlusu, yüksek riskli ve büyümesi de genelde daha yavaş oluyor. İşte bu kısım, yani bu dörtlü işin gerçekten ilginçleştiği yer bence.
Hangisini seçeceğimiz neye bağlı peki?
Şöyle düşünelim, işinizin ne kadar yeni olduğu veya sizin o alandaki tecrübeniz burada çok etkili. Mesela yeni bir iş kuruyorsanız genellikle strateji dört ile, yani hem yeni ürün hem yeni müşteriyle başlarsınız ki bu en risklisi dediğimiz gibi. Ama iş biraz oturdukça hedef genellikle ya strateji ikiye, yani mevcut ürünle yeni müşterilere gitmeye ya da strateji üçe, yani mevcut müşterilere yeni ürün sunmaya kayıyor.
Özellikle o strateji üç, yani mevcut müşteriye yeni ürün sunmak dikkat çekici geldi bana. Notlarda riski düşük ama büyüme potansiyeli belirgin diyor. Neden acaba?
Doktor Baltacı'nın yaklaşımında mantık şu, mevcut müşterilerinizle aranızda zaten bir e, güven ilişkisi var. Bu güven sayesinde yeni bir ürün veya hizmet sunduğunuzda onu denemeye daha açık oluyorlar. Sıfırdan birini ikna etme derdiniz yok. Bu yüzden en az riskle en elle tutulur büyümeyi getirebilecek strateji olarak görülüyor. Ha, eğer yeni ürün geliştirme maliyetine girmeden büyümek isterseniz, o zaman da strateji iki öne çıkıyor. Mevcut ürünle yeni pazarlara açılmak.
Anladım. Notlardaki otel yazılımını misafirhanelere de satma örneği gibi yani.
Aynen öyle. Çok iyi bir örnek o.
Bir de bu temel stratejilerin yanında bir de ürün hizmet pazar uygulaması tipleri var. Yani tamam, stratejiyi seçtik diyelim, peki bunu nasıl uygulayacağız? Genel bir ürünümüz var, bunu çok geniş bir pazara mı sunacağız? Tip bir. Yoksa çok özel, niş bir ürünümüz var, bunu daha dar bir alana mı tip iki sunacağız? Veya bunların farklı kombinasyonları mı?
Evet, bu da stratejinin bir başka boyutu. Hangi tipin sizin için finansal olarak daha mantıklı olduğu sizin kişisel tercihiniz. Yani nereden başlayıp nereye varmak istediğiniz gibi soruları cevaplamanız gerekiyor burada. Mesela yeni bir girişim genelde en riskli olan strateji dört ile başladığı için belki daha niş bir yaklaşımla, yani tip iki ile başlaması daha mantıklı olabilir. İş oturdukça belki strateji ikiye geçip daha geniş bir kitleye tip bir veya tip dört yönelebilir.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak, Doktor Baltacı'nın notlarından çıkarılacak ana mesaj ne sizce? Yani dinleyicilerimiz neyi cebine koymalı?
Bence anahtar kelime odaklanma. Yani herkese satmaya çalışmak yerine sizin için en doğru müşteri grubunu seçip onlara kaynaklarınıza, risk iştahınıza ve hedeflerinize en uygun stratejiyle yaklaşmak başarı şansını kesinlikle artırıyor. Temel çıkarım bu aslında. Başlangıçta belki daha riskli, daha cesur adımlar atılabilir ama işler yoluna girdikçe, tecrübe kazandıkça stratejiler de zaten evrilecektir, değişecektir.
Doktor Alişan Baltacı'nın bu pazarlama planı hazırlama yaklaşımı, umuyoruz kendi yol haritanızı çizerken veya belki mevcut planınızı gözden geçirirken size e, yol gösterir. Odaklanmak ve doğru stratejiyi seçmek gerçekten fark yaratabiliyor.
Bitirmeden önce size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım mı? Şöyle düşünün. Sizin işiniz veya fikriniz özelinde mevcut durumunuzu ve kaynaklarınızı göz önüne aldığınızda en az riskle en anlamlı getiriyi sağlayacak ilk adımınız hangi müşteri grubuna veya hangi stratejiye odaklanmak olurdu? Belki de cevap hani ilk akla gelen en bariz görünen değil de daha niş, daha odaklı bir başlangıçtır. Kim bilir?